Sevgili ikizler ve bilhassa da sevgili yükselen ikizler efendim, iki bin yirmi beş Temmuz yorumlarına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Temmuz iki bin yirmi beşi konuşacağız. Bakalım Temmuz ayında sizi neler bekliyor? O zaman klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen ikizlerseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen ikizler, yirmi iki Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda. Yani sizlerin doğum haritasında ikinci evinizde. Demek ki odağınız yirmi ikisine kadar ikinci ev konularında. İkinci ev ne evi? Para ve kariyer evi. Evet sevgili yükselen ikizler, böyle bir maddi konular var sizde. Böyle bir öz kaynaklarınızı bir masaya yatırmışsınız. Nereden ne para gelir, nereden ne para gider, nasıl harcayayım, ne yapayım? Hani böyle belki bir mülk almak istiyorsunuz, bir şey almak, satmak istiyorsunuz, hesap kitap yapıyorsunuz, bütçenizi denkleştirmeye çalışıyorsunuz. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Ayrıca tabii ki Güneş ikinci evden geçerken kariyer de çok ön plana çıkar. Yani birçoğunuz bir iş kovalıyor olabilir. Çok yoğun çalışıyor olabilir. Kariyerle ilgili yeni planlar olabilir. Bu anlamda güzel, özellikle iş arayanlar için güzel bir tetikleyici olabilir. Ve tabii ki artık Jüpiter de Yengeç Burcu'nda biliyorsunuz. Bir yıl boyunca Jüpiter para ve kariyer evinizde artık. Yani bu şahane bir durum. Lütfen benim bununla ilgili bir yayınım var. O yayını bu yayının sonuna ekliyorum. Lütfen onu bir izleyin. Evet sevgili yükselen ikizler, gelelim bu ayın dolunayına. Bu ayki dolunay on Temmuz'da. Oğlak Burcu'nda, on sekiz derece Oğlak Burcu'nda. E, Oğlak Burcu da sizin haritanızda sekizinci eviniz. Demek ki on Temmuz civarı sekizinci ev konuları ön plana çıkacak. Oradan gelecek haberler var. Şimdi sekizinci ev deyince aklımıza ne gelir? Para! Ben diyorum bu ay hep para konuları var diye. Şimdi sekizinci ev dolunaylarında maddi bir gündem netleşir. Maddi tablonuz netleşir. Harcamalarınızın durumu netleşir. Bunun birçok anlamı olabilir. Bir kere ortak kazanımlar evi orası. Yani eşten gelen para, aileden gelen para, ailedeki mal, mülk, miras, nafaka konuları hepsini içerir. Dolayısıyla bu konulara dair bir takım gelişmeler, belki de bazı miras konuları var, nafaka ile ilgili gündemler var ya da ailede bir takım finansal hesaplar yapılıyor, bir şey alınacak, bir şey satılacak ya da belki de siz bir kredi çekmek istiyorsunuz, bir şey alıp satmak istiyorsunuz. Yani bütün bu konular dikkat çekiyor ya da bazılarınızın sadece kredi kartı gibi ya da sigorta gibi. Hani bir takım böyle konuları da olabilir. Hani belki de bir bakacaksınız dolunay zamanı eyvah kredi kartı çok şişmiş benden demesi, dikkat edin yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey de tabii ki gösterebilir. Şimdi sevgili yükselen ikizler, tabii ki sekizinci ev bir sağlık evidir. Bazılarınızın sağlığı ile ilgili bir takım hassasiyetler dolunay zamanı ön plana çıkabilir. sekizinci ev okült konuları anlatır. Belki dolunay zamanı ne bileyim ya ben terapiye başlayacağım. İşte yok ben enerji çalışmalarına başlıyorum. İşte astrolojik danışmanlık istiyorum. Ne bileyim kukaisi, enerjisi. Yani böyle bir takım bu konularla ilgili bir gündem hayatınıza girebilir. Evet, yirmi iki Temmuz itibariyle Güneş artık Aslan Burcu'nda. Yani sizlerin doğum haritasında üçüncü evinizde. Şimdi Güneş Aslan'a üçüncü evinize giriyorsa yirmi ikisi itibariyle artık üçüncü ev konuları ön plana çıkacaktır ve üçüncü evin konuları çok geniştir. Bunu örneklerle anlatacağım ama aslında orada çok önemli bir detay daha var. Tam olarak bu alanda bir de Merkür Retrosu gerçekleşecek. Evet, Merkür Retrosu on sekiz Temmuz on bir Ağustos arası Aslan Burcu'nda, üçüncü evinizde. Dolayısıyla bu mevzuları tabii ki Merkür Retrosu eşliğinde anlatacağım. Şimdi bir kere on sekiz Temmuz on bir Ağustos aralığında Merkür üçüncü evinizde geriliyorsa, Aslan Burcu'nda geriliyorsa Merkür bir iletişim gezegeni, üçüncü evde iletişim gezegeni. İletişim gezegeni iletişim evinde geriliyorsa iletişimsel problemler demektir. Kuvvetle muhtemel on sekiz Temmuz on bir Ağustos aralığında hiç kendinizi anlatamadığınız bir dönem olacaktır ki yükselen ikizler kendini anlatarak arar. Haydi bakalım, bol şans. Söyledikleriniz yerini bulmaz. Zaten kendinizi eksik gedik ifade edersiniz. Karşı taraf sizi anlamayabilir. Siz onu anlamayabilirsiniz. Birçok iletişimsel problem yaşanabilir. Çok dikkat. Tabii ki her türlü iletişimde dikkat. Yani yazılı, sözlü, elektronik hiç fark etmez. Ve tabii ki zihniniz çok karışacaktır yani. Ya ben bunu nasıl unuttum? Dur ya ben anlamadım. Mesela öyle olur. Okuduğunu da anlamaz insan bazen. Dur neydi ya ben bunu anlamadım. Hani mesela <laughs> özellikle eğitimler, sınavlar falan varsa çok dikkat edin ya. Orada kafanız çok kolaylıkla karışabilir. Bir de üçüncü ev bu arada gerçekten eğitimleri ve sınavları da anlatır. Mesela bu dönemde yeni bir eğitime sakın başlamayın. Özellikle Merkür Retrolarında şöyle bir şey de olabiliyor. Aa ben bu eğitimin açılmasını bekliyordum. Oh nihayet falan. Sakın ha. O eğitimden verim alamazsınız. Ya hocasını sevmezsiniz ya bir takım sıkıntılar yaşarsınız. Evet, üçüncü ev efendim kardeşler.
Akrabalar, yakın çevremiz, muhitimiz. Şimdi böyle bir alanda Merkür Retrosu bize diyor ki kardeşlik, akrabalık ilişkilerine dikkat, yakın çevre ilişkilerine dikkat. Oralarda bir takım problemler. Muhtemelen bu Merkür Retrosu'nda böyle bir muhitinizle sıkıntılar yaşayacakmışsınız gibi duruyor. Ya da onların problemleriyle çok uğraşacakmışsınız gibi duruyor. Tabii ki üçüncü ev efendim seyahatleri anlatır. Hani böyle bir seyahatleriniz olursa iyi organize olun. Ondan sonra işte yanlış uçağa bindik. Yanlış otel rezervasyonu. Ya ben beş gece rezervasyon yaptırdım sanıyordum. dört gün müymüş ya da orası mı öyle yapmış. Ay bagaj fişi kaybolur. Her şey olabilir. Çok iyi organize olun. Üçüncü ev ticareti anlatır. Eğer ticari faaliyetleriniz varsa aslında bu dönem bir imza atmamanızı tavsiye ederim. Ticari muhataplarınıza dikkat. Ticarette bir takım son dakika golleri olabilir. Ha böyle nicedir takip ettiğiniz bir işi de getirebilir size. Ama sonra onun çok da mayası tutmaya da bilir. Çünkü Merkür Retrosu var. Anlatabiliyor muyum? Aracınızla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. Hani kaza olur, bela olur, Allah korusun. Ya da işte ya kontrolü gelmiştir, unutmuşsunuzdur filan. Dikkat edin. Evet efendim, ay boyu Mars Başak Burcu'nda. Dördüncü evinizde, aile ev yuva hanenizde. E Mars bir mücadele gezegeni. Bir de tabii Başak dördüncü eviniz yükseleninize kare açı yapıyor. E orada var bir mücadele. Belli ki oradaki odağınız, mücadele, mücadeleniz aileyle ilgili. Dördüncü ev aile. Aile büyükleri, evliyseniz eşiniz, ailevi gündemlerde bir mücadele var. Ya da aile içi konular ön plana çıkıyor. Belki de ailede bir sağlık konusu bile olabilir. Tabii ki dördüncü ev yaşam alanımız, yani evimiz, yurdumuz, oturduğumuz, yaşadığımız yer. Hani oralarda da bir takım sıkıntılar olabilir. Ne bileyim ben. Dikkat edin mesela bu dönem bence tadilat falan yaptırmayın. Orada bir sıkıntı çıkabilir. Ev kazalarına çok açıksınız. Anlatabiliyor muyum? Bence böyle bir taşınma maşınma mücadeleniz olabilir. Belki bir mülkle ilgili bir gündeminiz var. Eforunuz o tarafta olabilir. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Evet sevgili yükselen ikizler. Son zamanlarda bir sürü video çektim. Jüpiter yengeç videosu. Para ve kariyer evinizdeki Jüpiter. İzleyin. Bu videonun sonuna ekliyorum. Satürn Koç. Satürn artık on birinci evinizde iki buçuk yıl. Kariyerin getirileri, sosyal çevre ilişkileri alanında. İzleyin. Ee, Uranüs ikizlere geçiyor. Yükseleninize birinci evinize yedi yıl. Onu izleyin. Bunların hepsini bunun sonuna ekliyorum. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.